Herkese merhaba, ben Şenol. Farming Simulator'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bir posta büyüdü. Üzerine hemen zaten bir tanesi yüzde yüz gübreledi. İkinci tarla, üçüncü. İkinci tarlanın ikinci gübrelemesini yapıyorum. İnşallah bununla tamam olacak burası. İlaçlama istemedi şu ana kadar. Onu çözemedim. Öbür tarafı ilaçladık zaten, sıkıntı değil. Bütün alet edevatları verdim geri. Tamamdır burası da. Evet abi, üçüncü, üçüncü bir ilaçlama gerekecek buraya. yüzde seksen üç verimlilik, yüzde altmış altı bonus var. üç gübreleme. Kafam iyice gitti benim herhalde. Burası yüzde doksan sekiz. Buraların hepsi tamam. Onun dışında boya, buraya bayağı bir kütük verdim ama tahmin ediyorum onlar yalan olmuştur artık ya. Bakalım kalan var mı? Ya bir miktar daha ağaç kestim. Ağaçları da gösteririm şimdi. Buraya bak. <laughs> Bayağı su gözükmeyecekti neredeyse. Kaldı mı lan ağaç? He, biraz kalmış. Ya burası da fazlasıyla tamamdır. Ağaçlara gelecek olursak da ee, şuna gir buradan bak işte ya. Hatta tepeden gösterelim değil mi? Daha mantıklı. Hop. Tada! Kemiriyorum be. Baya gofret gibi lan. Ama oğlum çok uzun ya. Ee, tahmin ediyorum bunların tamamını kesip bir yerlere taşımak var ya. Abartmayayım da elli saati bulur ha. altı yüz tane ağaç var abi, doğal. Baya baya fazla ağaç var yani. Onunla birlikte burada eksiğimiz... Aa, metal. Dur bir dakika. Metalin durumu. Bu, bu metal mi o metal mi? Karıştırıyorum. Galiba ikincisi bu olması lazım. Yani bizim buraya metal taşımamız gerekiyor. Diğer taraftan bir saniye. Tır var orada. Bunun içinde kalmış mıydı ya? Anlarız şimdi. Kış ayı bitmek üzere. Mart'tayız. Nisan gibi herhalde kar mar kalmaz burada tahmin ediyorum. Yalnız hangi ay doldurduk biz bu metali? Metal herhalde altı ay falan gidiyor rahat. Doldurduğun zaman. Zannımca şu ağacı şuradan çeksek mi ya? Tıp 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 tıp. Oho, daha otuz yedi bin var içinde ya. Tamam bu. Sen bunu boşalta dur. Varmış varmış, bayağı metal varmış burada. Kalmadı ama tabii bu kadarla bitti bu. Ee, öbür tarafta iyi. Tamamız ya. Satış da yapıyoruz. Son olarak şöyle bir bakayım. Tarlada ot falan yok. Mart ayında geçelim abi. Buralarda yapmamız gereken bir şey var mı? Bu önemli. Öbür taraf durur artık yani. Pamuk verme, şey, kumaş vermediğin sürece orası kalır. Buraya bakacağız.
Burada eksilmeyen bir şey var mı? Yer karoları hepsi eksiliyor. Şurayı da tekrar bir kontrol edelim de ziyaret et. Yat arkada. Aha direği dikmiş. Hop. Tamamen kumaşa kaldı. üç bin altı yüz kumaş gerekiyor abi. Yat tamamdır. Şöyle yakından göstereyim size. Hoppa. Yelkeni dışında tamamı bitti. Bitirince ne olacak bilmiyorum. Burası deli gibi yapıyor şu anda. Aha da karlar gitti. Buraya tıklanıyor. Nerede tıklanıyor ondan emin değilim. Ha, şuralarda tıklanıyor. Tıkladığın zaman <coughs> satılıyor sözde yirmi altı bine. Save alıp bir denemek lazım. Ne satılıyor ne satılmıyor aslında da. Hoş hiçbir zaman satmayacağım. Çok da bir önemi yok. Tamamen meraktan yani. Bunu satacak değilim. Aha şuralar oluşuyor. Think. Büyük otel talep. Bana ne? Geleceksin mi artık? Okus pokus. Okus pokus. Okus. Pok pokus. Tamam neyse ya. <laughs> Yok da bir önemi yok. Eksiğimiz neyimiz var? Yok herhalde hiçbir şeyimiz. Yani maksat tamamen vakit geçirmek. Olay burada vakit geçirmek üzerine. Burada da ha, gübresine bir daha bakayım. Daha büyüdü mü burası? Yapabiliyor mu gübrelemeyi? Anlarız şimdi. Ama yok ya, bir tık daha büyümedi bu. Arkasına şu küçükten aldım. Ezmeyeyim diye buraları. Yok. Bunun bir tık daha büyümesi lazım. İlaçlama orada duruyor. Bu traktör duruyor. Bir de gübreleme duruyor. Onun dışında herhangi bir araç durmuyor. E bir de bunun önüne ağırlık koydum. Ne olur ne olmaz diye. Lazım olur. İyi bakalım, biraz daha geçsin vakit. Bugün zaten Ekim'e kadar gideceğiz. Mecburen. O zaman biçiliyor bunlar. Tamamını biçip kumaş yerine verip hatta ilk yatı bitirmek istiyorum ya bugün. Bir tane yatı indirelim de o zamana kadar tren bitebilir yalnız. <laughs> Öyle bir şey var. Nerede tır? Ha. Tahmin ediyorum burası biter. Ha bak şurayı yapmaya başladı iyice. Şunu koymuş. Çok götüm götüm koyuyor ya. Ama bir şey kalmadı zaten. Şu yol tamamen bittikten sonra ufaktan bir kafamızı sokabileceğiz oraya. Ön tarafta zaten başka bir şey yok. Ya teknik olarak içine girebiliyorsun bunun. Hani koşturuyorsun da buralar hitbox'ı yok. Buraları gösterdim mi hatırlamıyorum.
Buradan giriliyor mu? Giriliyor. Bunun hitbox'ı yok. Dokunamıyorsun buna. Üstüne falan çıkayım koşayım moşayım dedim de. Tamamen görsel. Hiçbir şekilde dokunamıyorsun. Buna bile dokunamıyorsun ya. Neyse tab- tabelamızı da asacağız tepeye. Ama ona bir tık daha vakit var. Yani şuralara dokunuyorsun. Çünkü burada araca biniyorsun değil mi? Aynen. Mayıs ayı. Burası bir tık büyüdü artık değil mi ya? O zamanı bir yavaşlatayım az da. Şeylere de bakacağım. Mekanlara. Yes. Büyüdü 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 büyüdü. Tamamız. Şuraya hemen hızlıca ilaçlayayım. Bir şey yok zaten, iki dakikada ilaçlanır. Son ilaçlama olacak. Hala herhangi bir yabani ot çıkmadı buradan. Abi ben buna <laughs> yabani ot yapmadım değil mi ya? Kafa felaket karıştı benim. Yapmamış olmam lazım. Bire yaptım. Yani. Burayı şeye versen, işçiye versen arkadaş gidiyor bırakıyor. Neyse o arada şeyi göstereyim ben size. Trende bir adet daha şey bitmek üzere. Bunlar bilmem kaç bin istiyordu hatırlarsanız. Bir tanesi daha bitecek de tahmin ediyorum şeye kadar bitmeyecek ya bunun daha, çünkü bayağı bir şey var. Ufak istemeye başlamadı daha. Fıçıya falan dokunmadı bak. Fıçıya geldiği zaman galiba son iki üç mü ne oluyor? Onlar az istiyor ama onlar bile yine birkaç ay götürüyor. Tahmin ediyorum toplamda, çünkü öyle bir muhabbet olmuştu, üç yıla yakın sürüyor. <laughs> Bayağı sürüyor yani. O bayağı bayağı sürüyor. Onun dışında mekanlarımız. Oh, değil mi ya? Ee, hocam şunları bir az dağıtalım da. Heh. Dağıtsın bunları. Aa, bu tepedeki. Oraya bakmam lazım. Ama ilk başta... Aa, döndü lan. Helal olsun sana. Aslan parçası. Metal madenine bir gidelim bakalım. Doğru burayı. Ohoho. Oo, kaldırmış bunu yerinden. Bunlar yolluyor. Bu yollayacak. E bu ulan şu almamış, yoksa buraya yığılmış. Eşşoğlu eşek. Tamam, doldur. Oradan gidiyor. Şu arkadaş da tıkanıp kalacaksın değil mi? C T R L I. Motor çalıştı pardon. Ya normalde bak şunun motoru çalışmıyor ama iteliyor üzerine geldiği zaman. Aa, itelemedi lan bu da. Ha, belli bir yere kadar alıyor. He, üstüne belli bir yere kadar alıyor, orada kalıyor. Tamam, hepsini çalıştırdım. Dolduruyoruz. Burada tonla şey var. Gelip aradan bir kamyon bile doldururum belki. Olabilir.
Galiba bu daha hızlı ya. Azalıyor çünkü burası bak. Bak burası yanıp sönüyor, yanıp sönüyor, yanıp sönüyor. Çat! Diğer taraftan bir parça gidiyor. Yanıp sönüyor. Yok, buradan bir çoğaldı. Bozuk gibi. Neyse ben ilaçlamama bakayım abi. Şu ilaçlamayı halledelim de. Vakiti geçirelim. He, buralar kaldı. Tamam, o köşeleri ben hallederim. Şimdi şuna bakacağım asıl. yüzde doksan sekiz. Tamam tamam ya, tamam yeterli. Yeterince temizledim, ezdim. Üçüncü gübreleme bu ya. Yeter. Tonla pamuk çıkar buradan. Ha, bu arada hemen artistini yapayım. Bir dakika ya. Bir dakika, bir dakika. Onu bana bırakın. Hadi bakayım. Şunu, şunu temizleyelim artık abi. Bu borçsuz, harçsız. Her yeri aldığımı iddia etmeyeceğim de çoğu yere aldık galiba. Neyi almadım emin değilim. Eksik olan dükkan kaldı mı ya? Devleri de karıştırıyor olabilirim. Buradan ne almadık biz? Çatı kiremiti fabrikamız galiba bizim değil. Şöyle bir bakalım toplamda kaç para yaslamamız lazım. yetmiş bin bu. Bir şey değil. Ee, sanat aksesuarı. Hmm, nereden alınıyor lan bu? Heh. Ha, burası bizim. Ha, burası bizim. Tamam. Sanat aksesuarını almışız. Hmm. Evcil hayvan. Evcil hayvan. Evcil hayvanı almadık. Yanlış bilmiyorsam. Yes. Şu ana kadar yüz elli bin iki dükkana. yüz altmış binim var aslında da. Boş vakit geçireceğim. Daha bana para gelir. Şeyi düşünüyorum çünkü pamukları hasat etmek için araç kiralamamız gerekiyor. Ee, döşeme fabrikası bende. Mobilya fabrikası bende. Değil mi? Yanlış olmasın da. Değil, değil. yüz on binde bu. yüz elli, yüz altmış bin dolarcık. Pamukları hasada geldiğimiz zaman kiralarız araçlarımızı, alırız onu. Aha, bitirdi. Neredesin kardeşim? Ne, ne kadar yapabildin? Mükemmel, mükemmel hareketler bunlar valla. Süpersin. Vallahi tebrikler. Çizgi kaldı mı? Yok. Tamam. Buradan böyle, oradan öyle. Ondan sonra hızlandırırız. Temmuz ayı ortaları galiba ray tamamen bitti. Değil mi? Aynen. Ray tamamen bitti abi. Tada! Ee, bu kademe de bitmek üzere. Yürü be aslan parçası. Bir sonraki kademede artık fıçı fıçı istersin. Fıçı fıçı. Yer karası. Dalga geçiyorsun. Ha, lan dedim yok mu ya? Dikkat etmedim. Zaten dikkat etsem de göremiyorum ki abi. Liste o kadar uzun ki göstermiyor. Yer karosu yok orada değil mi? Yok yani. Sorsan yer karosu yok. Var abi orada fıçı var, kova var. Hoş fıçı gözüküyor. Var yani bir şeyler daha. Hop yenisi geldi. Oo, masa sandalye mi istiyordu lan bu?
O pek hoş değil. Çatı kiremidi istiyor. Allah, bir dakika, dur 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 dur. Çatı kiremidi zaten almadık daha galiba. Almış mıydık? Emin değilim. Masa sandalye, masa sandalye. Masa sandalye de almadık. Hadi dükkanları alalım. Borcu ödedik sonuçta abi. Bir şey kalmadı. Çatı kiremidi. Hop, ziyaret et. Artık bu dükkan benim. Kaç kuruş? Neyse parası al kardeşim ya. Allah Allah. Ee, neyden yapıyorsun? Uzun tahta. Sıkıntı yok. Doldurur hemen. Onun dışında burası açık. Bir saniye. Masa sandalye gerekiyor bana. Evcil e, itfaiye, mobilya. Hop. yüz on bin dolar bu. Burası uzun tahta metal döşeme. Oh. Tamam, hallederiz. Son olarak evcil hayvan. Aha da bütün dükkanları aldım. Uzun tahta yapağı. Vay anasını. Eh, burası sıçar. Yapağı satın alabilirim. Bu arada bende öyle bir mod da var. O şekilde de halledebiliyorum. Problem değil. Satın alabiliyorum. Kaçtan satıyor emin değilim ama. Alırız. Ne yapalım? Neler veriyor bu? Kuş evi, kedi evi, köpek kulübesi. Değil mi oğlum? Oyuncağını parçalamayla meşgul ayağımın dibinde. İşi gücü bir şeyleri parçalamak. Lan delisi. Kulağın ucunda ufak yara çıktı. Kulak uyuzu var galiba. Tender diyot falan döktüm, temizliyorum. İnşallah düzelir. Abi çocuk tam çocuklar ya. Vallahi tam bebek hoş. Bir de benim çocuk da geliyor yakında. Allah sonumuzu hayretsin. Yardır. Buraları aldığıma göre. Aa bir dakika, nereye yardır? Bunları bir depolamaya almam lazım değil mi ilk başta, ilk etapta? Ne? Masa sandalye gerekiyor dedi. Şuradan masayı depolanıyor. Gardırobu satabilirim. Bu ikisi depolanacak. Onun dışında çatı kiremidi depolanıyor. Tamam. Masa sandalye çatı kiremidi istedim. Başka bir şey istemedi. Şöyle bakalım, sağa sola bakalım. Yanlış bilmiyorsam sadece o ikisi var. Üçü. Üçü. Çatı kiremidi, masa sandalye. Köpek kulübesi falan filan bir şey istemeyecek herhalde ya. İstemiyordu, istemiyordu. Çatı kiremidi. Fıçı kova var. Ee, sandalye masa yok işte. dört yüzer tane bir şey değil ya. Çatı kiremidi yedi yüz. Ha, doldururum burayı Allah ne verdiyse ya. Onun dışında inmeyen bir şey yok. Geri kalan her şeyi fulllemiş olmam lazım. Bununla birlikte bugün zaten hani pamuğu biçmeye başlarız bu arada. Çok da gaza gelmiyor. Pamuğun biçme süresi biliyorsunuz baya baya ağır. Pamuğu biçmeye başlarız yeterli. Şimdi Şu arkadaşları da göstereyim hemen hızlıca. Masalar. Katlanabilen masa. Çıt çıt ayakları açıyorsun herhalde. O mantıkla yapmışlar. Sandalyeler gayet tatlı yapılmış bence ya. Dörder dörder. Şu kadar yeter herhalde bize ya. Bir tane bir, bir şettirelim de bakalım. Üç bundan, üç bundan. Hepsi için ayrı ayrı. Ha bir de kiremiti göstereyim. Bunları ben taşırım zaten. Sıkıntı değil. Ee, kiremit neredeydi kiremit? Ee, şurada çatı kiremiti aynen. Aha da kiremitleri de böyle yapmışlar. Se, se, Selar Chengling bir şeyler bir şeyler. Burası tamamdır. Gerisini satıyorum ya. Bu bunlar inşallah yok ya. Gerisini satmasa mıydık ya? Çatı kiremiti biraz daha yüklensin. Hatta içindekileri alırsam herhalde olur gibi. Bir dakika canım, müsaadenle. Allah Allah. Biz var gücümüz var ya. Nedir? Alamıyor musun lan oradan? Ha, alıyor. Bu kadar yetecek mi acaba? üç bin tane. Bir bakalım. Tahmin ediyorum masa sandalye aynı miktarda alacak. Şunu verdiğimiz gibi anlarız. Ki zamanı hızlandıracağım. Ekime kayacağız. Orada pamuk ek biçmeye başlayacağız. O arada inşallah bu bir kademe daha biter. Ondan sonra tekrar istiyorsa bakacağız artık duruma göre ya. Hoppa. üç binden neyi alıyorsun? Hepsini mi? Allah aldı. Tamam, biraz daha masa sandalye gerekecek. Anlaşılan. Bir dakika ya. üç bin verdim abi. İstediği şey işte dört yüz yani kaç daha isteyecek ki? Bence yeter o ya. üç bin üç bin vereyim. Zamanı ilerlettiğimiz zaman bir sonrakinde anlayacağız. Evet, kiremiti en azından hallettik. Bu kadar. üç bin sekiz ne ya? Araba modeli gibi. Peugeot'un vardı. Su değil mi? <laughs> üç bin sekiz kaldı yani. Ne alakası var baba ya? Ne alakası var? Neyse, çatı kiremitlerini satışa sunuyorum artık o zaman. Hadi bakayım, satılıksınız. Onun dışında tekrardan şöyle bakıyorum. Gayet iyiyiz. Yardır kardeşim, yardır. Masa sandalye biraz daha getireceğiz. Onun dışında bir şeye ihtiyacımız yok. Maşallah bayağı kötü toparladık ama ha, para bakımından. Sıkıntı değil, borcu ödedim. Dükkanların hepsini aldım.
Ekim'e geldiğim zaman bu kadar artıya çıkacağımı düşünmemiştim yani. Ama yani bütün dükkanlar aktif olarak çalışıyor. Oradan hesabını yapın. Kademeli olması çok tatlı bir şey bak. Tonla dükkan var. Normalde bu kadar dükkan olduğu zaman hayvanlarla ilgilen. En az üç çeşit belki beş çeşit bir şey ek biç. E, seralarla ilgilen. İşte tonla şey oluyordu ki dükkanlar çalışsın. Neredeyse bütün ham maddelerini sen hazırlıyordun. Burada öyle değil abi. Burada üç yere veriyorsun. İşte uzun tahtaydı, döşemeydi. Onlar öbür taraflara aktarıyor. Öbür taraflar daha da değerlendiriyor onları falan filan derken kademe kademe yürüyor gidiyor. Hava rahat. Kesinlikle burası şey falan istemeyecek abi. Hayır, burada hazır bir şekilde bekliyor ya bu. Ee. Yok abi, gerekmiyor. Yani bir sonraki ay büyüyecek şimdi bu. Zzzz, ne oluyor lan? <laughs> Sakin ol. Allah Allah. Hasada hazır. Tamamız. Şükür. Herhangi bir problem yok, sorun yok. Her şey yolunda. Sabah olsun da. Kafamda ikisinden de birer tane almak var ama gel gör ki biri yuvarlak biri kare veriyor. Yani ikisini <laughs> ayrı ayrı toplamam lazım. O biraz can sıkıcı. sekiz yüz nedir ya bu da? sekiz yüz yani iki yüz otuz sekiz santimlik altı metreyi biçiyor bu. Bu da altı metreyi biçiyor. Saatte on kilometre, saatte on kilometre. Aynı terane yani ve bunun kapasitesi yirmi bin litre. Bu arada kalıp büyük şey veriyor ya. Hani bu bence daha iyi kısacası oraya. Tek şeyi yok, herhangi bir şey yok yani. Yuvarlağı galiba daha seri mi toparlıyorduk? Yeah. Biri on binlik, biri yirmi binlik. Abi bu bin kat daha iyi ya. Boş ver John Deere'ı. Ama şöyle bir durum var. Bundan iki tane alacağım. Daha fazlasını da alabilirim ya. Yani daha fazlasını da alabiliriz teknik olarak. Para var kardeşim. Vakit kazanmak için. Hadi siz lan. Ha bu arada ha gayret. Ha. Canavarlarla girişeceğim. Şurayı da göstereyim ki yavaş ilerliyor. Az istenilen şeyleri böyle götüm götüm gıdım gıdım alıyor. Gıdım gıdım. Bakar mısın? Pamukları biçtikten sonra abi bunu görürüz. Bir sonrasını. Bu arada masa sandalye falan da getiririm ben. Bir sonrakini isteyecek büyük ihtimalle. Ya tamamdır ya, hazırlıklarımızı tamamladık. Bütün dükkanları aldık. Artık şehir bizim yani. Kasaba. Kasaba bizim. Bu arkadaşları işe vereceğim. Ondan sonra tamamız. Hayırlı olsun. Benden bugünlük bu kadar. Yoruldum.
Pamukla birlikte ha, yapağı ama her türlü şeyden geliyor değil mi? Doğru. Pardon. Pardon. Şeyi de şey satın almamız gerekmez diyecektim de yok. Koyun koymadan pet shop çalışmıyor. Öyle bir şey var. Ya ben çalıştırdım ayrı konu da. Bunu ne istiyor ki acaba ya? Ha, kedi ağacına sadece. Başka bir şey yok. O da para ediyor mu lan kedi ağacı? Allah Allah. Nerede o? Ee, köpek kulübesi mesela dört binlerde. Kedi ağacı altı binlerde. <laughs> Anladım, tamam. Nereye satıyor? Silver. Hepsi de markete satılıyor. Evet efendim, bu, bu kadar diyelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ben Şeref'en beğendim mesela basmayı unutmayın.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
I always take what I want and I always give it one hundred. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break.